Kur'an aynı zamanda kendisine yönelen ilginin ciddiyetine göre daha fazla anlaşılma imkanı da sağlamaktadır. Evet, Kur'an'a ne kadar emek verirsek Kur'an kendisini o kadar bize fazlasıyla açar, bize yol gösterir. Verdiği bilgilerle kuşatıcı, yönlendirici ve etkileyici bir bağ kurmaktadır. Uyarıcı, bilinçlendirici, canlı ve diri kılıcı gücüyle insanı kuşatan bir kitap olan Kur'an, muhatabının samimiyetine göre ona kucak açmakta ve anlaşılma limitini yükseltmektedir. Amenna ve saddakna. Bu özellikler gerçekten ilahi bir kitap olduğunun açık açık göstergesidir. Kur'an okundukça kişinin maneviyatı artmakta, Kur'an okundukça kişinin anlam dünyası zenginleşmekte, hafızası, muhakemesi gerçekten artmaktadır. Allah insana basiret vermektedir. Bilgi çöplüğünün ne olduğunu insan görmekte, malayani işlerin ne olduğunu kişi çok daha iyi anlamaktadır. Allah aklımızın ve bilimin sınırlarını aşan şeyler hakkında bilgilendirmede bulunurken bunu bildiğimiz şeylere benzeterek anlatmaktadır. Bu anlatım türünde sözcükler literal anlamlarıyla değil, mecaz anlamda kullanılmaktadır. Görme ve bilme imkanına sahip olmadığımız şeyler biz anlayalım diye bizim bildiğimiz şeylerle anlatılmaktadır. Örneğin cenneti ve cehennemi görmedik ve bilgi yolu ile bilme imkanımız da yok. Allah bizim yeşillik, gölgelik, bal pınarları, üzüm bağları ve benzeri bildiğimiz şeylere benzeterek mecaz bir dille cenneti anlatmaktadır. Böylece cennetin nasıl bir yol olduğunu, böylece cennetin nasıl bir yer olduğunu kavramış oluyoruz. Evet, cennet ve cehennem gibi unsurlar, mekanların nasıl olduğunu daha iyi anlamamız için Allah bize yol göstermektedir. İnsanların bildiği bağlık, bahçelik, güzel ve insanın nefsine, insanın ruhuna, insanın fıtratına hoş gelen, insanı dinlendiren mekanlar üzerinden Allah bize teşbih yaparak en güzel şekilde anlam dünyamıza somutlaştırarak sunmaktadır. 25'e 59'a baktığımızda o gökleri, yeryüzünü ve ikisi arasındakileri 6 günde yarattı. Sonra arş üzerine istiva etti. O Rahmandır, öyleyse ne dileyeceksen her şeyi bilenden dile. Evet, Allah mutlak güç ve kudret sahibidir. Her şeyi hakkıyla bilendir. 6 günde yaratması olayına baktığımızda 6 devrede, 6 evrede, 6 bölümde, 6 aşamada, 6 günde yaratmasıdır Allah. Sadece dünya değil, bütün alemi, kainatı, her şeyi 6 evrede yaratmıştır.
Allah'ın arşa istiva etmesi, Allah bir tahta kral gibi oturmuyor. Burada tahta oturması, kralın oturması ya da bir padişahın oturması, hükümdarın oturmasına benzetilmesinden kasıt, insanların daha iyi anlaması için Allah bu şekilde bir anlatım yolunu kullanıyor. Allah buradaki kullandığı yönteme baktığımızda burada bize idrakimize, anlam dünyamızın seviyesine indirerek Allah bize mesajını anlaşılır kılmaya çalışmakta. Buradaki kasıt da şudur: evrenin egemenliğini ve yönetimini eline almasıdır. Her şeye gücü ve kudretiyle yön veren Allah'ın bize bu şekilde bir anlam metodu yöntemini sunmuştur. Sözcükler sözcük anlamlarıyla anlaşılırsa bu Allah arşa oturdu demek olur. Ancak gerçekten Allah arşa oturmuş mudur? Hayır. Allah mutlak güç ve kudrettir. Varlıklar, beşer, insan farklı varlıklarda oturma olur. Allah hiçbir varlığa benzemez. Böyle bir şey söz konusu olabilir mi? Allah her türlü mekandan münezzeh olduğuna göre onu herhangi bir mekana oturtmak mümkün olabilir mi? Bunun yanıtı elbette ki hayırdır. Ayette Allah'ın gücü mecazi olarak anlatılmaktadır. Çünkü tahta kral, hükümdar, kısaca yönetici oturur ve ne derse o olur. Allah da evrenin tek yöneticisidir. Tahtın sahibi olarak, tahta oturan olarak ne derse o olur. Sözde yetki de yalnızca O'nundur. Bu gerçeklik mecazi bir anlatımla bize sunulmaktadır. Bu sunuş biçimi bizim kavrama ve anlama düzeyimize göre benzetmeli bir örnekleme anlatımıdır. Evet, insanların Allah'ın varlığını, gücünü, kudretini daha iyi anlaması, kitabındaki anlatım tarzını bilmezlerse insanlar farklı tarafa çeker. Farklı insanların, farklı medeniyetlerin, farklı kültürlerin ilah anlayışına baktığımızda kral tanrı tarzında ya da insan tarzında, erkek tarzında ya da farklı bir beşere benzeterek bir ya da birden fazla ilah anlayışları oluşturmuşlardır. Aşk tanrısı, güç tanrısı, ne diyeyim, farklı tanrı anlayışları oluşturmuşlar. Ama işin gerçeğinde Allah hiçbir mahluka, hiçbir beşere benzemez. O bir ve tektir ve güç ve kudret sahibidir. O yüzden ilah anlayışımızı tevhidi kapsamda oluşturmamız lazım. Allah hiçbir beşere benzemez, hiçbir canlıya benzemez. Hayallerimizin en üst sınırı ne kadar farklı düşünceler oluştursak da Allah hiçbirine benzemez.
Yani bizim düşünce kapsamımızda oluşturduğumuz insanın düşüncesi somuttan soyuta doğru gelişir. Yani somut ya da soyut kapsamda aklımızın en ücra köşelerine kadar ne düşünürsek düşünelim, en üst seviyesine kadar ne düşünürsek düşünelim, kesinlikle Allah onlardan beridir, onlardan münezzehtir. Hiçbirine benzemez. Birileri rüyalarında 50 kez, 100 kez ya da farklı kez Allah'ı gördüğünü iddia ediyor. Kesinlikle bunlar yalandır. Ya da birileri depremi biz önledik, biz önleriz, uçağı biz tuttuk tarzı ya da birileri ölecekti, Azrail'i geri çevirdi tarzı şeyler kesinlikle yalandır. Allah'tan rol çalmadır ve şirktir. Deprem tamamen Allah'ın kontrolünde gerçekleşen sünnetullah kapsamında olan şeylerdir. Kişinin eceli, ölümü kesinlikle Allah'ın kuralı kapsamında, yazgısı kapsamındadır, sünnetullah kapsamındadır. Birileri bunu geri çeviremez, birileri bunu önleyemez. Birileri yağmuru yağdıramaz, birileri depremi önleyemez, birileri ölümü geri çeviremez. Birileri yani yoktan var edemez. Yoktan var etmek sadece Allah'a mahsustur. 22'ye 40'a baktığımızda onlar sadece Rabbimiz Allah'tır dedikleri için haksız yere yurtlarından çıkarıldılar. Eğer Allah insanların bazılarını bazılarıyla savaşmasaydı, içinde Allah'ın isminin çokça anıldığı manastırlar, kiliseler, havralar, mescitler mutlaka yıkılırdı. Allah kendisine yardım edene mutlaka yardım eder. Kuşkusuz Allah mutlak güç sahibidir, mutlak üstün olandır. Allah her şeye gücü kudreti yetendir. Mutlak güç ve kudret sahibi olandır. Allah'ın yardım etmesi olayına baktığımızda vahye içtenlikle uymayı esas alarak kendisine yönelen kişilere gösterdiği yoldan gidene Allah yardım eder. Allah'ın yardımı sünnetullah kapsamında Allah yolu gösterir. Allah insanların kendisine teslim olması, gösterdiği yoldan gitmesi Allah'ın yardımıdır. Ayet sözcük anlamıyla bizim Allah'a yardım etmemizden söz etmektedir. Bizim Allah'a yardımımız Allah'ın ölçüsünü hayata hakim kılmaktır. Düşenin elinden tutup kaldırmak, iyilik yapmak, güzel ahlakı tamamlamak. Bunu sözcük anlamına göre anlam vermemiz demek, Allah'ı yardıma muhtaç görmemiz demektir. Haşa, Allah yardıma muhtaç değildir. Oysa ki Allah'ın mutlak ve sonsuz güç sahibi olarak hiçbir yardıma ihtiyacı yoktur. Zaten böyle bir şey olsaydı Allah, Allah olmazdı. Ayetteki sözcüklerin sözcük anlamına bakarak Allah'ı yardıma muhtaç görmek, Allah'ı yok saymak veya ona eş koşmayla eşdeğer bir kabul olur. Kesinlikle yanlış olur ve şirk olur.
O halde bu ayetten ne anlamalıyız? Allah mutlak güç ve kudret sahibidir. Öncelikle bu ayetin ne demek istediğine bakmalıyız. Yüce Rabbimize bize demektedir ki, siz benim gösterdiğim yoldan giderseniz, benim buyruklarıma uyarsanız bu sizin hayatta karşılaşacağınız her türlü güçlüğü ve zorluğu yenmenizi ve her sahada başarıya ulaşmanızı sağlayacaktır. Benim yardımım